Arkadaşlar selamünaleyküm. YKS'ye 69 gün kala bugün ne yaptığımı göstereceğim. Dün cuma günüydü, çalışamadım. Yani denemeye girdim, TYT denemesine. 2,5 saat denemede kaldım. Sonra hiç çözesim gelmedi. Böyle hava da kötüydü, moralim bozuk gibiydi yani. Çözmedim matematik kısmını. Diğer kısımlarda çok böyle çözemedim gibi oldu. Ya çözemedim dediğim odaklanamadım denemeye yani. Onun için dün de çalışmadım zaten ders. Bugün cumartesi. Bugün de kaç saat? 7 saat çalışmışım. Şimdi ne yaptığımı gösteriyorum. Arkadaşlar öncelikle her gün yani böyle detaylı detaylı video çekemem. Onun için bugün böyle oldu. Yani ne yaptığımı göstereceğim direkt. Cuma günü şimdi şöyle ben günleri boyadım, tamam mı, renklerle. Hangi günde hangi renk varsa o günün rengindeki şeyleri yapmışım yani. O gün yapmışım. Çok açıklayamadım ama anladınız. Cumartesi mesela yeşil ya. Bugün dün gece çok yorgun olduğum için saat 11'de uyudum. Yani gece ders çalışamadım. Sabah da 9'da uyandım. Direkt kursa gittim, etüte. Etütte 5 saat çalıştım. Etütten geldim eve. Evde de 2 saat çalıştım. Yani bugün de çok çalışmadım gibi bir şey oldu da aslında yine de hiç yapmamaktan iyidir. Şu bilgi sarmalı Türkçe, fizik, kimya, biyoloji bunlar deneme zaten. Branş denemesi. Bunları çözmedim. AYT matematiği de normalde evde çözmeyi planlıyordum. Çantama koymamışım denemeyi ya. Çözemedim onun için. Bugün ne yaptım? AYT kimya branş denemesi bilgi sarmalından. Sonra hızı çözdüm. 3 adımda AYT kimya soru bankasından, şu MEB'in kitaplarından. Solunum hem okudum. Benim hocam var. Benim hocamda okudum. Sonra MEB kitabında ikinci adımını çözdüm. Dolaşımı sadece okuyabildim. Bir de arkadaşlar ben yani okurken aynı zamanda özet de alıyorum. Yani mesela bir dakika. Şurası bağışıklık kısmı, tamam mı? Ya ben normalde defterde özet var benim defterimde. Ama bu başka kitap olduğu için yeni şeyler var, yeni bilgiler var. Onun için özet alıyorum. Şurası dolaşım. İşte şöyle. Şuralarda falan da yapamadığım şeyleri falan özet alıyorum, not alıyorum. Şu var. Yani tavsiye ederim. Bu da ileride hatırlamak için iyi oluyor. Dolaşım sadece okuyabildim. Sorusunu çözemedim. Çünkü bayağı uzun ya. Bağışıklığıydı, lenfiydi falan uzun iş. Fizikte arkadaşlar video 13, video 14, 15, 16, 17, 18. Özcan Aykın mıydı? Aynen ondan dinledim. Bu konular da şey oluyor. Şunlar sabit ivmeli hareket. Şu dördü de atışlar konusu oluyor. Şu 39, 40, 41, 42. Bu da apotemide trigonometrinin sayfa sayısı.
İki konu ediyor galiba, aynen öyle bir şey. AYT paragraf, paraf analiz. Paraf bir tane denemesi vardı bende. 3-4 ay önce yaptığımız, 3-4 ay değil de 2-3 ay olmuştur rahat ya şu Türkiye geneli. Bunda da 39 net yapmıştım. Daha yeni analiz yapmak nasip oldu yani. Bugün çok konuşamıyorum ama kusura bakmayın. Bugün bir tık yani böyle oldu. Çok daha verimli geçmedi gibi bir şey oldu. Dün zaten hiç çalışmamıştım. Sıkıntı yok ama hallederiz inşallah. Yarın da denemeye gidiyorum. Sabah AYT denemesi var. Bangır bangır baba. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.